Kanalıma hoş geldiniz. Bugün silah mod testi yapacağız. Bugün yakında mod testlerine başlayacağım. İlk mod testi video. <coughs> Ay, kusura bakmayın. İlk mod test videom bu olsun dedim arkadaşlar. Ve bakalım bugün en kaliteli silah modu olarak bilgisayarlarda çok gördüm. İndirmeye çalıştım. İndirdim arkadaşlar. Alacağız. Hemen sizi sıkmadan göstereceğim onu. Bize böyle bir ok şeysini değiştiriyor. Ben hemen açayım şöyle istediğiniz gibi. Hemen aşağı geldim ve evet bunlar. Ben bu modu ilk gördüğümde çok beğenmiştim bilgisayarların, hani çok kaliteli çünkü. Ne mod olduğunu duydum. Oldu. Şimdi ilk önce Dicle'den mi başlayalım? Ben bu silahı Dicle diyorum. Kusura bakmayın. Karakterimin eli Steve olsa bile, bak karakterim eli Steve gözükse bile aslında karakterim böyle, sadece böyle. Tabi bu eski sürümü, silah modu eski sürümü olduğu için böyle. Yeni sürümünü bulamadım ama bulmayı düşünüyorum. Biraz kastırıyor, kusura bakmayın, silah modundan dolayı çok kastırmıyor. Biraz, biraz FPS. Şimdi göstereceğim. İlk önce bir mob öldürme deneyelim. Bakalım Değerle ne yapıyor? Biraz kastırdığı için yaptı. Aha öldürdü. Evet, tek attı. Lamaya ne yapacak? Aha, niye? Böyle yapınca niye vurmuyor abi? Böyle yapınca vuruyor bu, vurmuyor. Vallahi. Mermi mi bitti? Animasyon falan da var. Yok, mermi bitmemiş var. Lan dur. Ben çekme şu animasyon. Galiba mermi bitti. Ben bunun mermisini biliyorum bakın. Bunun mermisini diyeceksiniz. Şöyle var ya şu. Şu. Aha evet olmuş gerçekten de. Evet. Böyle vuruyorum. Öldürüyor. Böyle vuruyorum. Bu yine eski sürümde bakmıyor. Ha, öldürdü. Ben galiba sıkamıyorum. Bu ya. Ya da bu silahta bak var. Neyse şimdi bunu atalım arkadaşlar. Bunu atalım. Mermisini de atalım. Taramalı olarak en sevdiğim silah olarak AK de var. Bakın AK de var. AK nasıl? Oha. Oha. AK güzel. Burada bunun mermisini de alalım. AK'nin mermisi bu muydu bu muydu diyeceğim. Buydu arkadaşlar. Bak buydu. Hemen aldım size. Bak nasıl ben değiştiriyorum. AK'de sorun yok. Galiba bu lagdan dolayı oluyordu. Çünkü sorun çıkmadı şu an.
Burada bunun da crafting table yok. İlk çıkan yani eski sürüm olduğu için ya bunu çalışma yeni sürümünü bulursam testine devam edeyim mi onu da size soracağım. Şey olacak. Onu da size sevilen silah olarak Glock da var. Hatta ben bunu videolarında çok gördüm. Hep adamlar hep Glock oynuyor. Glock oynuyor. Glock'un da mermisi bu arkadaşlar. 45 olan da bu yeşil olanı. Bakın animasyonu falan böyle. Ve gerçekten hızlı bayağı. Bak Glock'ta sorun yok. Nasıl iddiasına var mısınız? Bak. Bak. Aha niye olmadı? Ben anlam, Glock'ta daha demin sorun yoktu. Bak ne güzel tek attı hemen de bir vuruşta. Şimdi sevdiğimiz silah olarak daha silah var. Bu da Glock'tu arkadaşlar. Burada bunların sağ jiroskop falan, yani jiroskop diyorum. Şeyleri yok bunların. Hani kamera özelliği, lazer özellikleri ilk çıktığı için yine yok. Crafting table'ını da göstereyim. Bak o da yok. Yumurtalardan mı var diyeceksiniz. Onda da yok. Bak hiç yok. Sadece Happy Ghast de var. O kadar yani. Biz bir keskin nişancı alalım. Bu AVM'ydi bu. Ha bak mesela bunun kamerası var ama. Mermisi neydi bunun mermisi? Bunun mermisini unuttum. Galiba buydu. Buydu galiba. Buna benziyor da. Siz bana çok güvenmiyorsunuz ki. Kamerası da yani bu. Fark ettiniz mi? Çok kamera. Bunu aslında oynayabilir. Ne oldu lan? Ha, mermi bitmiş diye. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aynen bayağı tek atıyor. Mermisi bu galiba. Öyle olması gerekiyor. Çünkü ben silahların mermilerini genellikle tanıyorum. Benim en sevdiğim silah olarak M4'ler ve M4'ün mermisi zaten belli buydu. Üstünde de yazıyor bakın. Bak M4'ün mermisi yazıyor üstünde. Böyle efsane değil mi lan bu silah? PUBG'de çok oynarım. Benim en iyi oynadığım silahtır. Çok iyi oynarım ben PUBG'de bu silahı. Ama sonra ben bir botum PUBG'de, anladınız mı? Bu M4 olmadan ben PUBG'de bir botum dostum. Eski kusura bak, ismini hiç bilmiyordum ben eskiden. Hiç bilmiyordum. İsimlerini bilmek istiyordum ama bilmiyordum. Ben de buna bu silah diyordum. Aynen ben buna bu silah bu silah diyordum. Aa bunu da mı bu? Lan bunun AK-47'nin mermisi ile bunun mermisi aynı. Bak bu aynı lan bunun. Aynı, aynen. Aynı lan.
Oha! 100 tane mermi çalışıyor. Oha, ben silah unuttum. Silah adını unuttum bir kere. Animasyon çekerken bile öldürdüm. Ama son mermi bitecek mi yani, öyle mi diyor? Saptan gece oluyordur. Şu burada imlenci nasıl yaptım diyeceksiniz, o da mod arkadaşlar. Bir çöl. O da aha 100 tane mi? Abi ben Wither'da vs bu keskin nişan M4 alacağım vallahi, testini yapacağım burada. Bunu ver, mermisini bayağı bir ver. Tamam, şimdi M4'ü çekeceğim. O 10 saat şeyler var ama galiba yumurtası var değil mi? Peki bunlar ne? Eş lan bunlar ha. Moddan dolayı bazı şeyler. Lan animasyon yapma abi. Çok ses çıkarıyor animasyon yapar. Kulağım şişiyor animasyon yaparken değil mi? Allah arkadaşlar, aha Wither yok mu lan? Aa Wither yok ya değil mi? 10 saatte Wither mi yapacağız ya? Yok muydu bu muydu ne? Oğlum bunun niye ismi böyle? Ya! Kulağım şişti, ben bunu elimden çekeyim yoksa 10 saat çok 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 şıkçak kadro şıkçak diye saçma salak sesler çıkartacak. Kulağın, sizin de kulağınız şişmedi mi? Benim kulağım çıtır çıtır şişti. Kulak kalmadı bende. Öyle o kadar söyle. Nerede lan bu kafalar? Bak Creeper kafası yüzünden göremedim. Böyleydi değil mi? Bu muydu değil mi? Bu ne lan, yanlış şey almışım. Ama çok benziyor ya. Ruh kumu buydu o zaman. Ama bu da ruh toprağı diyor. Abi inşallah yaparım. Bu Wither beni çok uğraştırdı. Neyse. Ama sizin için testini yaparız arkadaşlar. Oğlum niye bu kadar oyun kasacak diyeceksiniz. Yanına silah modu kastırıyor. Bir de video çekerken oyun kasıyor. Ondan dolayı bismillah. Sıfır mı atarım bilmiyorum. Öyle. Mermi niye böyle bu kadar az abi, başlamadık da. Lan dur atmadım. Lan. Tek attı lan. Oha. Vurdu lan, tek atacak mı? Tek attı videoda. Helal M4. La bu AVM tek attı videoda. Biliyor musun bu? Iskalamadım bile. Efsane vurdum ben de aslında. Ben de efsane vurdum burada. Aa tek attı. Vurdu.
O bak dersin ejderhasıyla test etmez miyim bunu? Ender ejderhasının yumurtasını alalım. Bunu komutla Ender ejderhasının yumurtasını komutla alıyorsunuz. Ender Dragon diye. Yoksa almanız imkansız. Böyle böyle Ender Dragon arkadaşlar. Böyle yazan, yani spawn the egg de yazacakmışız. Aha, yumurtasının görünüşünü tasarlamışlar. Spawn anane. Egg yazdık, şimdi alıyorum bunu. Bak geldi bu. Nasıl da geldi ama görüyor musun? Nereye ulan? Oha! Lan bu ender ejderhası ne yaptı? Yukarı çıktı şimdi de. Oğlum bu bak abi, bu bug'lı. Bu bug'lı nereden nereye gitmiştir? Böyle ulan iki yer açık. Ben buradan gittim. Bug'lı lan bu. Ne olmuş oğlum? Alo, ender ejderhası ne oldu, ne yapılmış sana? Lan maden açtı. Yoksa madenleri ender ejderhası mı tasarlıyor? <coughs> Oğlum gel sen, gel sen de. Bence yukarı çıktı ya. Gördünüz mü olanları? Siz şahidim. Ha, burası benim senin kafam moduyla kapıştığım yer. Yani beni buraya kadar da getirdi. Bak her yeri kazdı. Lan adam altta duruyor yemin ederim. Oha! Öldürdüm. Çok az can kaldı. Ne diyor? Lan öldürdüm. Abi öldürdüm lan. Tek attı, gördünüz mü? Oğlum ben bu silahtan korktum. Silah kafam modundan da test edeceğim. Çünkü öyle bir video da gelecek. Bir de bunu incelemiş halini ben getireceğim. Allah bismillah. Daha video var burada. Nereden girdim? Daha deminki nereye gitti ya? O buradan mı indi? Galiba o buradan indi. Neredesin ya? Burada değil. Benim buralar, ah burada. Burada altlarda bak.
Altlarda arkadaşlar. Nasıl da kazdı gördünüz mü? Ha? Siz şahidimsiniz Mojang. Mojang bu videoyu izlemezse daha abartmayalım o kadar. Yani o kadar da değil. Mojang bu videoyu izlese ben yani şaşırmaktan değişik olurdu. Ama mütemalli yani. Siz de şahidimsiniz böyle bir şey olduğunu. Hem neye şahidimsin? Ender ejderhanın böyle saçma salak bir şey yaptığını. Ben buradan mı girdim? Evet, buradan gelmişim. Neredesin? Aha! Ulan herif her yeri kazıp gidiyor. Buradan indi. Nereden gitti? E bu direkt maden buradan gitti. Galiba. Ulan seni bulsam. Vallahi yani. Videodan sonra ben bunu ağzıma çıkacağım burada. Madem açtı yemin ederim ha. Gördünüz mü? Maden açıyor herif. Hala da yapıyor yani. Mojang siz bundan ne yaptınız oğlum siz buna? Daha deminki yapmaya çalıştı babam zorla. Peki bunu niye indirdim? Siz deneyin burada bu özelliğini. Belki yine... Oha! Buradaydı buradaydı. Göremiyorum ki. O bir tane lag modu var bunda. Gece görüş özelliği var. Aha ejderhayı göremiyorum ya o kadar. Patlamalarla daha azıcık görüyorum. Lan bu nasıl bir şeymiş ya? Ben şaşırdım bura. Aha orada. Kaçma ya, ne güzel vuracaktım gerizekalım. Ya gibi gidiyorsun ya. Yakalayacağım ki ben seni. Bu videoda aha video bitti arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Video bu kadardı. Bay bay.